Genel etkiler, sınırlarını değil, potansiyelini yeniden tanımlıyorsun. Mayıs ayı, toprak burçları için güçlü bir yeniden yapılanma süreci getiriyor. Güneşin Boğa burcundaki hareketi sana sabitlik, netlik ve kararlılık veriyor. Senin gibi sorumluluk sahibi bir burç için bu ay, geçmişte attığın adımların somut karşılığını alma zamanı. Yaratıcılığını da öne çıkarabileceğin bu dönemde, uzun süredir beklettiğin projeler, iş fikirleri ya da ilişkiler yeniden gündeme geliyor. İçsel olarak da büyüdüm diyebileceğin ruhsal bir olgunlaşma yaşıyorsun. Önemli tarihler: sekiz Mayıs, Boğa yeni ayı. Yaratıcılık, aşk ve hobilerde yeni bir dönem. yirmi dört Mayıs, Jüpiter ikizlere geçiyor. Günlük hayatında büyük dönüşüm, çalışma düzeninde yenilik başlıyor. yirmi yedi Mayıs, Yay dolunayı. İçsel olarak kapanan bir döngü, psikolojik rahatlama. Aşk ve ilişkiler, bekar oğlaklar, aşka izin ver, kontrole değil. Bu ay kalbinde bir uyanış var. Aşka daha açık hale geliyor, duygularını kabulleniyorsun. Yeni tanışmalar, özellikle sosyal çevreler ve hobiler yoluyla olabilir. Güvenilir, sağlam, gerçek bir bağ arıyorsun ve bu ay seni anlayabilecek biriyle karşılaşma ihtimalin yüksek. Önemli tarihler: dokuz ila on dört Mayıs, flört, yakınlaşma ve duygusal bağ kurma açısından uygun. yirmi altı ile yirmi dokuz Mayıs, eski bir bağlantı tekrar gündeme gelebilir. İlişkisi olan, evli oğlaklar, ilişki rutinden duygusal derinliğe geçiyor. İlişkinin sağlamlığını test edeceğin ama aynı zamanda güçlendireceğin bir dönem. Eşinle daha fazla vakit geçirmek, ortak keyif alanları oluşturmak faydalı olur. Fakat iş ve sorumluluklara boğulmak, ilişkinizi gölgede bırakabilir. Dengeyi kurmak önemli. Önemli tarihler: on yedi ila yirmi bir Mayıs. Sözlerin fazla ciddi algılanabilir. Esnek ol. yirmi dört yirmi yedi Mayıs. Partnerinin duygusal ihtiyacını göz ardı etme. Kariyer ve para. Disiplin artı fırsat eşittir yükseliş. Bu ay, kariyer ve iş ortamında seni destekleyen gelişmeler gündemde. Yeni projeler, iş fırsatları ya da uzun zamandır çabalanan bir konunun meyvesini alma zamanı. Jüpiter'in İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte günlük iş düzenin ve mesleki programın tamamen değişebilir. Bu bir terfi, sektör değişikliği ya da iş modeli yeniliği anlamına da gelebilir. Finansal olarak da disiplinli tutumun meyve veriyor. Ancak aşırı kontrolcülük yerine biraz daha yatırım ve büyüme odaklı olman önerilir. Önemli tarihler: sekiz ila on iki Mayıs. Yeni başlangıçlar için ideal. yirmi dört Mayıs sonrası iş hayatında devrimsel gelişmeler olabilir. yirmi yedi ile otuz Mayıs. Yoğun tempo, stres yönetimi kritik.
Kişisel gelişim, kendine yatırımın zamanı. Yeni bir beceri öğrenmek, kendini ifade etme yollarını artırmak için muazzam bir dönem. Bu ay bir kursa başlamak, uzun zamandır ertelediğin eğitime yönelmek ya da zihinsel gelişim adına adım atmak çok faydalı olur. Ayrıca bu süreç, spiritüel anlamda da büyümeni sağlayabilir. Kendinle yalnız kalma, doğayla bütünleşme ihtiyacın artabilir. Önemli tarihler: on üç ila on dokuz Mayıs. Öğrenme, araştırma, farkındalık çalışmaları için ideal. yirmi beş ila otuz Mayıs. İç dünyanı yenilemek için zaman ayır. Zihin ne derse beden onu takip eder. Mayıs ayında Oğlak Burcu için sağlıklı bir beden ve dengeli bir zihin arasındaki ilişki ön planda. Özellikle iş ve sorumluluk baskısı artarken, bu baskı vücudun belirli bölgelerinde fiziksel sinyaller olarak kendini gösterebilir. Özellikle boyun, sırt, bel ve diz bölgesinde tutulmalar veya ağrılar meydana gelebilir. Bunun en büyük nedeni, taşımaya alışkın olduğun yüklerin bu ay normalden biraz daha fazla hale gelmesi. Uyku düzeni bozulabilir, sabahları yorgun kalkabilir veya gece geç saatlere kadar zihnini susturmakta zorlanabilirsin. Özellikle on üç ila on dokuz Mayıs tarihleri arasında stres kaynaklı uykusuzluk, sindirim problemleri ya da baş ağrıları yaşanabilir. Bu süreçte nefes egzersizleri, yoga, yürüyüş ve doğayla temas gibi gevşetici faaliyetler çok iyi gelir. Sağlık açısından dikkatli olunması gereken tarihler: on on dört Mayıs, aşırı yorgunluk, enerjide düşüş, yirmi dört yirmi yedi Mayıs, zihinsel karmaşa, karar yorgunluğu yirmi sekiz otuz bir Mayıs, uyku düzeni ve sindirim sistemine dikkat. Sonuç, güçlü bir zemin üzerine yeni hayat planı. Oğlak Burcu için Mayıs iki bin yirmi beş, tıpkı bir dağın zirvesine tırmanır gibi istikrarlı ama yorucu bir süreç gibi olabilir. Ancak bu yorgunluk, seni pes ettirmek yerine şekillendiriyor. Ay boyunca yaşanacak astrolojik olaylar, özellikle seni zihinsel olarak büyütürken, geçmişin yüklerinden özgürleşmeye de teşvik ediyor. Aşkta daha esnek, kariyerde daha görünür, sağlığında ise daha farkındalıklı olma potansiyelin oldukça yüksek. Özellikle Boğa burcundaki yeni ay ile birlikte hayatının bazı temellerini baştan kurma isteği doğabilir. Bu yeniden yapılanma, yılın ikinci yarısında seni çok daha huzurlu ve güçlü bir konuma taşıyacak. Özetle bu ay, uzun vadeli planların için temel atmak, geçmişi geride bırakmak ve kendine olan güveni yeniden kazanmak adına muazzam bir fırsat sunuyor. Kendi sınırlarını yeniden tanımlarken aslında ne kadar büyük bir potansiyele sahip olduğunu fark edeceksin. Zirveye giden yol zordur ama manzarası büyüleyicidir.